Arkadaşlar bu videoyu neden gece saat 4'te çekmektesiniz? Hatta 5.30 olmuş. Çünkü arkadaşlar uyuyamadım. Biraz gerginim. Yani bu kripto paraların yükselmesi gerekiyordu. Neredeyse kaç yıldır bekliyorum. Buradaki para ziyan oldu, hiç oldu. Şimdi arkadaşlar ben bir giriş yapayım. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al, sat, tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar şu an ayın 17'si ve gece saat 5:35 geçiyor. Bugün arkadaşlar Amerika'da faiz indirimi olduğu halde arkadaşlar kriptolar hiç gitmiyor. Şu an yani bu kadar da olmaz dedim yani. İnsan hiç mi gitmez? Şuradan çıkalım. Çık şuradan ya. Yani arkadaşlar bir hisse hiç mi gitmez yani? İyice ne sinirim bozulmaya başladı. Yani bunlar hiç mi yükselmeyecek? Ne anlamadım ki, ne zaman yükseleceğiz? Yani sinirim bozulmaya başladı. Bakın Bitcoin dominansına, USDT dominansına filan bakacağız burada. 4 saatlikte USDT dominansına bakacağız. Daha az önce bak, az önce WUF'umu satıp WUF'tan 35 tane aldığımı sattım arkadaşlar. Yani çünkü bu böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Bakın USDT dominansı şu an 4 saatte kırmızı, Allah'a şükür düşüyor. Hareketli ortalamadan destek bulmaz inşallah. Dediğim gibi bakın USDT dominansı çok minik kırmızı. 4 saatlikte bu yeşil bar, işte şu yeşil bar bizi bitirdi arkadaşlar. Şu yeşil bar benim kağıtlarımı düşürmüş. Şu an buradan onu anlıyorum. Ya ne zaman yükseleceksin? Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Bufum nerede benim ya? Bufum arkadaşlar az önce şimdi işaretledim bakın. 38.48'den 38.48'den şurada işaretlemiştim. Şuradan aldığımı arkadaşlar şuradan sattım. Elimde 38.43'ten aldığım duruyor. 35'ten aldığımı sattım gitti arkadaşlar. Yani ben de satmak istemezdim ama yani ne zaman yükselecek, ne zaman fiyatlayacak bir varlık arkadaşlar hiç mi yükselişi fiyatlamaz? Gram hiç mi fiyatlamaz? Sonuçta bu bakın SPX'e gireyim, SPX'e gireyim bakın. Bakın SPX'e gireyim. SPX de bugün kırmızı ama şunu günlüğe aldığım zaman bakın arkadaşlar kaç gündür yükseliyor. Kaç gündür yükseliyor. Yani adamlar faiz indirimini fiyatlıyor. Bakın sadece bugün kırmızı oldu. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Şurada biraz geri almış. 5. gün daha da yukarı gitmiş. Yani tam 5 gündür yükseliyor. Bize bizim şeylere gelince, kriptolara gelince diyorlar ki birkaç tane adam izledim. Ayın 17'sinde geceyi bekleyin. Ayın 17'sinde geceyi bekleyin. Arkadaşım bir varlık hiç mi fiyatlamaz? Hadi o dedilerdi ki en azından çarşamba gününe ben büyük uzmanları izledim birkaç tane. Onlar da işte çarşamba gününü bekleyin, çarşamba gününü bekleyin. Çarşamba gününün içine girdiğimiz zaman yükselecek dediler. Yani çarşamba günü oldu, saat 5 oldu, saat 6'ya geliyor. Yani gün gece 3 kapanışını da geçtik. Artık ayın 17'sine girdik. Faiz indirimi bugün akşam saatlerinde saat 9 ile 10 arasında oluyor işte. Bakın biz güne girdik. Bakın 17 Eylül 2025 Çarşamba saat 5.38 hala yükselmedik. Hala tepki bulmadık. Nasıl olacak bu iş? Hani öyleydi? Ya arkadaşlar gördünüz mü işte bu iş, bu varlıklar böyle işte. Kim ne derse desin hiç kimsenin dediği şey gerçekleşmiyor arkadaşlar. Bu kripto varlıklar böyle acımasız işte. Hani yükselecekti? Hani çarşamba gününü beklememiz gerekiyordu en fazla. Ne kadar bekleyeceğiz? Çarşamba yani nasıl olacak çok merak ediyorum ya. Hiç ama hiç tepki almayan bir varlık nasıl yükselebilir? Saat faiz indirimi gelecek, yükselecek mi? Vallahi arkadaşlar inşallah yükselir diyorum yani. Artık çok tedirginim, gerginim, huzursuzum, mutsuzum. Yani zarardayım, bir sürü param zararda. Ben en azından onları borsada kullanırdım. Bu İstanbul borsamızda kullanırdım. Yani en azından böyle zarar etmezdi. Ben borsadan kağıt alıyorum endeksten, destek bölgelerinden alıyorum, dirençten satıyorum. Gayet güzel de para geliyor. Bu kriptolardan alıyoruz. Bekle babam, bekle, bekle babam. Bir de eksi 100, eksi 150 düşüyor bir de. Dediğim gibi arkadaşlar inşallah yükselir. Yani dayanamadım. Çok gerildim. İnşallah bunlar yükselir. Yani paraya ihtiyacımız var. İnsanların geçinmesi için benim kendi açımdan söylüyorum. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz burada. Ethereum ne yapıyor? Ethereum'a da bakalım.
Ethereum neredesin? Bakın Ethereum 4 saat. Ethereum 4 saatlikte açmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, Ethereum'da bakın şuraya doğru gidiyor. Yani neredeyse yani ne bakın neredeyse günlükte bakayım, bakın günlükte Ethereum biraz yeşil. Yani biraz düşse dediğim gibi neredeyse şunu aşağı iner misin ya, bunu indirmesi biraz zor. Yani 4 saatlikte bir az önce 4 saatlikte 3 tane bakın. Harbi değmişler oraya. Şunu uzatalım. Vallahi değmiş. Ben diyordum videolarımda hareketli ortalamaya şuraya bir kesin gelir diye. Harbi gelmiş. Bakın. Şuraya doğru iğnesini atmış. Sonra bakalım hareketli ortalamanın üstüne ilk defa çıkmış. Şu an 4 saatlikte kapanış geldi. 1 saat 18 dakika sonra arkadaşlar Ethereum hareketli ortalamanın üstünde kalacak. Bitcoin dominansı ve USDT dominansı da yeşil inşallah, ama yeşil demişim, kırmızı. İnşallah hareketli ortalamanın altında kapanış yapacaktı. Bitcoin dominansımız sabah oldu ya. Ne zaman yapacak? Akşama doğru inşallah yükselirler arkadaşlar. Yani kendimi çok kötü hissediyorum. Yani para kazanmak istiyorum. O kadar ben bir yıldır bekliyorum burada. 3 yıldır bekleyen arkadaşlar var altcoin rallisini. İnşallah, inşallah ama inşallah yükseliş gelir arkadaşlar. Ama şu an için durum o kadar da iyi değil. Durum biraz iyi gözükmüyor şu an için. Dediğim gibi hareketli ortalamanın altında kapanış gelecek, şöyle bir gelecek, şuradaki destekleri kaybedecek. Nasıl olacak bilmiyorum yani. Yani daha 3-4 gün önceki zirve fiyatlarının bile oraya gelemedi arkadaşlar. Size şöyle söyleyeyim. DOT falan 185'teydi. AVAX 1300 küsürlerdeydi. Ton, çatı filan, Neiro bunlar hep daha da yukarılarda. Hatta şöyle tıklayayım kanıtlayayım arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bakın buralardaydı. Şimdi buraya indi. Biraz tepki bulmuş. Neiro filan neredeydi? Bakın gördünüz mü? Bakın 4 saatlikte bakın nereden düştü. Bakın buradaydı. Buradaydı. Daha yeni tepki bulmaya çalışıyor. Yani arkadaşlar sıkıntı. İnşallah yükselirler dediğim gibi. Evet arkadaşlar, sizler için elimden geleni yaptım. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.